Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine SkinsVIP'deyiz. Ee, binlerden iki bine çıkmıştık. Bugün üç bine çıkalım diye umuyorum. Şöyle baktığımda güzel kasalar var. Açıklama verdiğim linkten referans kodu yerine gelip TOSHUN yazarak bir dolarlık bedava yüz on yüz on yükleme bonusu alabilirsiniz. Burada ee, ustamın katladığı bir tane kasa vardı. Knife Mix. Bundan bir ikili açmak istiyorum. Şarampol. Oğlum bu çok iyi lan. Bak üç yüz aldık direkt. Bir tane beta oluşturalım. Knife Mix'ten yine iki tane ekleyeceğim. İki kişilik oluşturacağım. Bir tane de şuradan bot atalım. Bot iki gelsin. iki iyidir. V S'mizde ne olacak? Ya bot alacak büyük ihtimalle. İlkinde evet, bot güzel bir tokat attı bize. Bir karamete düzeltiriz hadi. İkincisinde aa oğlum bu bot ne yaptı öyle ya? Bundan bir tane daha oluşturacağım aynısından. Price yükseğe aldım. Knife Mix'ten iki tane, yine iki tane. Aynı bot ikiyi çağıracağım yine. Bot iki gel lan buraya. Sen de hesabımız var oğlum. Hadi oğlum. Tamam ben öndeyim değil mi? Nasıl yüz iki yüz on dokuz doğru ya? Abi siktir git ya. Üçüncü oluşturacağım. Oluşturmazsam var ya. Al. Aynen yine bot iki çağıracağım. Yine bir bot kazansın. Hadi. Aynen öyle. Oy. Ulan beş yüz dolar vurdum lan. Dur upgrade'e gel şimdi. Bak. Şöyle yapsam. Şu üçü ne oluyor? yüzde altmış insan ne diyorsunuz? Geçer.
Dur. Oh. Şarampol bir tane daha aldık. Bunları şimdi satsam ne kadar ediyor? bin yüz kırk üç. Okey. Bu kadar yeter ya. Kafi oğlum. Hatta bir tane de sizin şeyinizi birazcık böyle göz olsun. üç tane bundan açayım. yüz sekiz verdim. Hmm, şu belki pahalı olur diyeceğim. Ha, o pahalıymış zaten de. Bir tane daha. Video uzasın. Hmm, yine çöp. Sonuncuyu açıyorum. Uy, güzel vurduk. yüz seksen. Yani de şundan dur çekemiyorum lan aşağı. Heh. yüz kırk yedi field tested. Vay be. İyi, güzel. iki bin yedi yüzde kalalım biz. İyi lan, iki bin altı yüz dolar. altı yüz dolar kafi. Dediğim gibi açıklamada verdiğim depozit kısmını girip TOSHUN yazarak bir dolarlık bedava bakiye, onda da yüz on yüklem bonus alabilirsiniz. O zaman ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ta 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 Taner Anlamıyorum ebe hübeden, tefe tüfeden, kulağını kapasın dediklerime gücenen. Dedim deme gel tele düşemem. Sesimi duymak istiyormuş gacı aynı.